Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Ve Roblox'ta bugün sizlerle birlikte Ragdolling'ini oynayacağız ve çok saçma saçma şeylere bulaşacağız arkadaşlar. Arkadaşlar üstünde PvP off yazıyor. Şimdi biz onu açacağız. Şuradan değildi. Açıyoruz arkadaşlar ve artık istediğimize vurabiliyoruz. Harika. Şimdi arkadaşlar hemen dansımızı kapatıyoruz. Close dance. Balonumuza biniyoruz ve bekliyoruz. Benim karşıma hiç kimse cesaret edemez arkadaşlar çıkmaya. Çık lan. Çık lan, bu balon özel. Lan. Arkadaşlar gördünüz işte, saçma saçma şeylere bulaşmak buna denir. Adam öldü. Evet, şu böyle yeniden geri döndük. Arkadaşlar az önce izlediğiniz yerlere sevdiyseniz yorumlara yazın sevdim diye. Boyum çok küçük. Ulan benim boyum bu kadar değildir ha. Şuraya çıksam ne olur acaba, çok merak ediyorum. Arkadaşlar sizler de videoyu beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Şöyle atladık. Ve ana, bu keriz ne yapıyor lan burada? Lan gel gel. Gel lan VS'ye gel lan. Gel lan gel lan. Ay, sen kimsin lan? Ne yapıyorsun? <laughs> Oh. Ulan. Gel lan. Oo, bana vurmayın. Bana vurma. Kırmızı sen. Lan. Arkadaşlar vuramıyorum şu anda. Lan. Aa, bomba var. Ben bombayı ölmek istemiyorum oğlum. Bir bırakın lan. Arkadaşlar karne haftası. Evet, perşembe günü bitiyor okul. Aynen perşembe, cuma, cuma. Aa. Aynen kardeşim, aynen görüşürüz. Aynen aynen. Lan vurma bana. Ben gidiyorum lan. Aa, oğlum benim peşimi bırak. Aa, no, no. No, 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 no.
Oh. Ne oluyor lan? Ha, adamın bacağı gitti lan. Allah şu da ya güç annem ya. Düşmekten öldüm zaten. Her neyse kalkalım, bizim hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Sadece canımızın biraz dolması gerek. O da dolarsa artık. <laughs> Keriz. Bak bak. Çakala bak. Lan vurma bana, vurma. Lan vurunca yavaş, sakin. Sakin. Ah be. Arkadaşlar olmadı. Lan şey yok mu Brookhaven'daki gibi kaykay falan yok mu hocam? Lan gidemiyoruz arkadaşlar. Ben neredeyim? Götür beni. Baksanıza çok hızlı gidiyoruz. Lan ayağım takıldı. Anam. Anam. Lan trenin geleceğine ben geliyorum. Benim üstüme binme ya. Ben küçücük çocuğum ya. Lütfen la vurmayın anam. Anne kardeşim anne ay kapıyı. Ayaş kaydı ayaş ayaş. Evet, meşhur kaydırağımıza geldik. Hadi hayırlısı uğursuz olsun. Çünkü arkadaşlar burası bize uğursuzluk getiriyor. Ya ben ne zaman buradan düşsem birileri beni hep dövüyor. Şöyle yukarı çıkayım. Evet arkadaşlar, bugünkü hedefim şuradaki kırmızı tavayı tavan tutturmam. Tutturamadım. Başaramadık abi. Get. Tren gelir, hoş gelir. Ben giderim. Ben gelme geliyor. Ama senden kurtuluş. <laughs> Atlıyorum arkadaşlar. Hadi işte bu. Lan bura mı geldi? Lan ben senden kurtulamayacak mıyım? Anam. <laughs> Ben gidiyorum aga. Böyle iş olmaz olsun, ben kaçar. Lan ana ayağımız kaydı. Ay anam. Lan oğlum kafa üstü gitmeyeyim lan bari, kafam yanıyor. Aynen kardeşim, aynen, aç kapıyı, ay aşağı ay aşağı. Beleş mi? Annem ne oldu lan bana? Uçuş moduna geçtik arkadaşlar. Bu uyku modu olmasın lan. Uçuş modu istemiyorum lan. Öleceğim yoksa. Lan. Lan oğlum bunlar niye hep bana oluyor ya? Neyse gideyim hadi. Buna. Heh, iyi. Lan ah. Anam kafam kırıldı. Hocam kafam nasıl kırılırmış? İşte böyle kırılır kardeşim. Ana nara ben nara. Tövbe estağfurullah, benimkisi ölmüyor. Lan bacaklarına ne oldu? Abi canım çapraz yapmak istedi, çapraz oldu. Lan vurma anam. Evet. Sonumuz hayırlı uğurlu olsun. Az önce gitti. Anam. Ana ayak. Oturuyorum lan, otururken öldüm. Ulan bu işin lüzumu yok. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum la? Gidemiyorum. Gidemiyorum. Ben şurada şöyle deneyeyim. Bu burada da gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Bak buradan anca gidiyorum. Şöyle niye gidemiyorum? Ben şuradan gidecektim. Bura geri götürüyor ama niye ileri götürüyor? Bir bakayım. Ha, ben yanlış yaptım. Şu kırmızıya bella olmadan gidelim lan. Lan o neydi? 95 FPS patlayıcı kaç? 5 pat anam. Ayağım takıldı. Koşarken bir bu eksik. Dur bak şuna troll yapacağım arkadaşlar. Yapamıyorum. Lan kaçma. Ah ha ha. Ne yazmış ismini? Fibi yazmış. Fibiz 64, Fibiz 64. Bu zaten ölmüş. Lan kendi önüne niye? Kim vurdu bana? Yaktım onu işte. Tamam gel kırmızı senden. Ne vurdu lan acaba? Gidin lan başımdan, benden bir iş beklemeyin, ben saklanıyorum. Benim suçum günahım yok, sana hayırdır lan, sana hayırdır. Ben saklandım lan, git.
Bu ne lan? Ben de dans ederim. Ben de dans ederim ya. Haha, oturmaya mı geldik lan? Hadi birazcık floss dance yapalım. Yaptım. Haha. Bugün cuma enseyi kapa. Daha doğrusu bugün cuma değil ama cuma günü enseyi kapa şakası videosu gelebilir arkadaşlar Roblox'ta. Özellikle de bu oyunda arkadaşlar. Bugün cuma enseyi kapa. Evet arkadaşlar, dansımızı da ettiğimize göre bu işten çıkalım. Bu ne yapıyor lan? Tüh, öldü. Adam öldü. Ne yapıyor bu salak? Aa, sen bana artistlik yaptıydı. Ona. Demin beni bu uçurmuş. Tamam, ben öldüm. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Lütfen siz de like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanala şöyle abone olun arkadaşlar. Abone olma tuşunu patlatın arkadaşlar. Öyle bir patlasın ki üf üf. Sonra arkadaşlar like tuşuna da şöyle abone olun. Gel lan VS'ye gel lan deyin. O zaten patlar kendi kendine arkadaşlar. Lütfen bu dediklerimi yapın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen kanalıma gelip arkadaşlar eski videolarımı veya diğer videolarımı izlemeyi unutmayın. Benim peşimi niye bırakmadı acaba? Evet arkadaşlar, like atıp kanalımıza abone olmayı tekrar tekrar unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Git lan.